Herkese merhabalar arkadaşlar. İsa ben Almanya'dan. Kanalıma hoş geldiniz. İlk videoda da bahsettiğim gibi hemen konuya geçelim arkadaşlar. Tabii ki Almanya'ya geliş süreci birçok farklı süreçleri var. Bütün bu süreçlere değineceğiz. Tabii ki de bu süreçlerin detayları var. Bunlardan hepsinden genel olarak bahsetmek istemiyorum. Hep her konuda detaylı videolar çekmek istiyorum ve bu konuda en güncel, en sağlıklı bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Fakat lütfen kanalıma abone olmayı, beğeniyi ve en ufak bir yorum da olsa yorum kısmında bir şeyler belirtmenizi istiyorum. Ve sorularınız varsa mutlaka yorum kısmında belirtmeniz çok önemli. Ve birçok temel etken var, temel yol var Almanya'ya gelişle ilgili. Ve bu konuda da hangi yöne yönelmemiz gerektiğini yine yorumlar kısmında siz kendiniz belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle şundan bahsedeyim. 3 tane temel faktör var Almanya'ya gelişle ilgili. Genç arkadaşlar için, okul süreci devam eden ya da üniversite süreci devam eden arkadaşlar için bir öğrenci vizesi var. Tabii bu konuda birçok bilgim var. Bunları sizinle yine paylaşacağım daha sonraki videolarımda ve bu videomda. Ve ikinci olay nedir? Evlilik yoluyla gelmek. Ve üçüncü olay bu yıl itibariyle Almanya'nın Federal Meclisi'nde onaylanan, yani turist vizesiyle Almanya'ya geldikten sonra Almanya'da bir iş bulup daha sonra bu turist vizesini çalışma vizesine çevirme olayı. Ve bu konu üzerinde çok çok duracağım arkadaşlar. Çünkü bu konu çok önemli. Bu Almanya ve Türkiye arasında 70'li 80'li yıllardan sonraki göçten sonra açılan en büyük adım. Bu gerçekten çok değerli bizim için. Yani Türkiye'de Türk vatandaşları, Türk pasaportu olanlar için bu gerçekten çok değerli bir şey. Çünkü niye? Size tamamen bir olanak sağlıyor. Diyor ki turist vizesiyle Almanya'ya geldiğiniz zaman, bir seyahat vizesiyle Almanya'ya geldiğiniz zaman, bir iş bulduğunuz zaman burada kalabilirsiniz diyor. Tabii ki bunun detayları var. Bu böyle okunduğu gibi kolay bir şey değil. Ama bütün, bütün detayları konusunda size yardımcı olacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeter. Çok sağlıklı bilgiler edineceksiniz. Buna emin olabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle hangi konudan bahsedelim? Almanya'ya turist vizesiyle gelip daha sonra oturuma çevirebilme konusundan bahsedelim arkadaşlar. Bunun detayları henüz çok net belli değil. Yani Almanya'nın Federal Meclisi'nde belli ama eyaletler kapsamında da bu değerlendirileceği için çok net belli değil. Ama şunu söyleyebilirim genel olarak. Zaten Almanya turist vizesi almak çok zor arkadaşlar. Yani bu kolay bir şey değil. Şu anki içinde bulunduğu, Türkiye'nin içinde bulunduğu durumda sanatçıların, siyasetçilerin vizeleri reddediliyor. Vize verilmiyor yani arkadaşlar. Dolayısıyla size şu an Almanya Büyükelçiliği, Türkiye'deki Almanya Büyükelçiliği vize verirken bile bile lades diyecek. Yani bu ne demek arkadaşlar biliyor musunuz? Şu ki sizin orada kalma potansiyelinizi artık göz önünde bulunduruyor ve bundan korkmuyor. Dolayısıyla vize verirken artık Size vize verdiği zaman sizin orada kalma potansiyeliniz olduğunun farkında. Dolayısıyla bu ne demek? Bir kat daha zorlaşacak demek. Ama ne olursa olsun elinizde sabit bir mesleğiniz varsa ya da herhangi bir meslek grubu, ne olursa olsun meslek grubu, bu meslek grubunda bir yıl ve üzeri çalıştıysanız bu sizin için bir avantaj. Yani bir siyasetçi, bir şarkıcı olmanıza gerek yok. Zaten Almanya'nın iş gücüne ihtiyacı var arkadaşlar. Yani ben yaklaşık 1,5 yıldır buradayım. İnanın aldığım iş teklifleri ki Almancam kötü olmasına rağmen gördüğüm yolda, sokakta, internette gördüğüm iş ilanları olsun insanı cezbediyor. Gerçek manada söylemek gerekirse. Zaten buna ihtiyacı var. Dolayısıyla hangi meslek grubunda olursanız olun, bir yıl ve üzeri bir tecrübeniz varsa ve bunu sabitlerseniz, bunu ispatlarsanız vize başvurunuzda elinde sonunda vize alacaksınız arkadaşlar. Buna inanın. Bu gerçek. Çünkü buna ihtiyaçları var. Sizin orada kalacağınızı biliyorlar. Ha, tabii ki işlemin adı turist vizesi. Yani işçi vizesi ya da oturum şeklinde değil. Turist vizesi diye alıyorsunuz. Daha sonra buraya geldikten sonra iş bulma konusunda, bu konuda zerrecek bir korkunuz, endişeniz olmasın arkadaşlar. Yani benim dilim işte kötü ya da İngilizce çok bilmiyorum ya da Almancam hiç yok. Bu konuda kesinlikle zerrecek bir korkunuz olmasın. Yani ben İsa Işık olarak size bu konuda söz veriyorum. Buraya gelen, özellikle Hamburg bölgesine gelen her arkadaş için havaalanında karşılayacağım ve iş bulacağım, herhangi bir meslek grubunda bir tecrübesi yoksa, bir işi yoksa iş bulacağım, kalacak yer konusunda bile yardımcı olacağıma dair sözü veriyorum arkadaşlar. Bu konuda kesinlikle içinizde endişe bulunmasın. Tabii ki bütün bu süreçler çok zorlu süreçler olacak. Bütün bu süreçlerde benim videolarımı takip ederseniz en sağlıklı bilgilere ulaşabileceksiniz arkadaşlar.